Bu kıyafetimi nasıl buluyorsun?
Harika! İşte bu seni saf bir mektepli yaptı. Öbürlerine verdiğim paraya yazık. Şimdi beni iyi dinle. Planımız şu. Önce 3 gün aç kalacaksın.
Aa, olmaz! Zaten karnım çok aç.
Bana bak, kafamı bozma benim. Rol yapacaksın. Gideceğin yerdeki insanlar açlığın ne olduğunu bilmezler. Bu senin en kuvvetli silahın olacak. Anladın mı? Kuvvetli ve gerçekçi olmalısın ki inandırıcı olasın. Adamın karısıyla arası iyi değil.
Nasıl yani?
Karısı aşkı meşki bırakmış. Kendini kumara vermiş. Adam hala sağlam. Aşka, kadına karşı yani. Şu fotoğrafa iyi bak. Dikkat et. Bu adamın postunu istiyorum senden. Kapıdaki görevlileri ustalıkla atlattıktan sonra sekreterin odası önünde bekleyeceksin. Ayhan Bey'i görmeden sekretere görünme. Bayıldıktan sonra işin tereyağından kıl çekmek kadar kolay. Tamam mı?
Tamam.
Sormak istediğin bir şey var mı?
Ya beceremezsem?
Becereceksin.